Balım.
Ha.
Sen ne güzel olmuşsun böyle, saçını başını değiştirmişsin.
Aa, farkına vardın mı? Ben de böyle birazcık daha fark edileyim diye böyle gittim Brezilyan fön yaptırdım.
Ama balım hiç ihtiyacın yoktu ki senin. Zaten güzel bir kadınsın. Ama bugün de altın gibi parlıyorsun.
Aa. Ay öyle mi olmuşum?
Evet. Saçların kuyumcu vitrini gibi. Yani ne bileyim altın borsası gibi kadınsın ya.
Hmm.
Her şeyden önemlisi de altın gibi kalbin var.
Ay altın gibi yükselişteyim yani Şüpim.
Yükseldin, yükseldin. O biriktirdiğin altınlar var ya.
Hmm.
Onlar senin yanında teneke parçası gibi kalıyor.
Ya Şuayip.
Ha, altın demişken aklıma altın geldi. Madem onlar o kadar değersizleşti, bence bir işe yarasınlar ha.
Ne gibi bir iş.
Hani bizim Behlül'le Bihter yumurtlamaya başladı ya.
Ay bizim toruncuklar.
Onlara böyle küçük bir çiftlik kursak. Yanlarına birkaç yüz tane arkadaş şey yapsak, alsak. Belki onların ateşiyle onlar da löpür löpür yumurtlamaya başlarlar ha.
Birkaç yüz tane. Olmaz. Olmaz şüpim ya. Aa. Ben bu dükkan batarken bile o altınlarımı bozdurmaya kıyamadım yani. Olmaz. Ay Bihter'le Behlül öyle kendi kafasına göre takılsınlar canım. Biz onları hiç rahatsız etmeyelim. Ben altınlarımla mutluyum şüpim, sağ ol.
Ama balım bizim geleceğimiz için söylüyorum. Yani kazanırsak yerine yenisini koyarız.
Ben çoluğumun çocuğumun rızkını gidip de Behlül'le Bihter kıp kıp kıplattırmam yani.
Çoluğumuz çocuğumuz mu? Hangi çoluk çocuk?
Hı.
Onu da yapmıyoruz ki.
Şup.
Behlül'le Bihter de bizim çoluğumuz çocuğumuz sayılmaz mı?
Aa neredeler? Nerede bu insancıklar? Böyle başıboş kaldık Demir'le Yasemin de o gitti. Hayır yani sarı saçlarımdan ben suçluyum biliyorum ama yalnız bırakılamam bu kadar yani.
Ne ulan, kedi videosu mu izliyorsun gene?
5 milyon tıklamış.
Vay be. Çok iyi haber bu. Oğlum seni öldürürüm. Videoya çekerim, oraya koyarım. Kediden daha çok tıklanırsın.
Ne oluyor ya?
Tavuk çiftliği işi yattı.
Nasıl yaptı ya?
Üstü açık yattı. Yattı işte, yok. Süheyla vermem diyor parayı.
Nasıl vermiyor ya?
Oğlum sen insan sabrına tepki olarak mı doğdun? Söylediklerim kulağından giriyor, bağırsaklarından mı çıkıyor? Basma ya, vermem diyor işte, bozdurmam diyor altınları.
Ne yapacağız peki?
Ne bileyim ben.
Hayda! Uf!
Yatırımcı mı bulsak?
Kim yatıracak ki bizi?
Detaylarda boğulma Erdal, detaylarda boğulma. Ya ihtiyaç olursa bizi koruyacak adamlar var mı yok mu onu söylesen bana. Hayır hayır, öyle silahlı falan adamlar değil. Saçmalama. Tamam, ben haber veririm sana. Hadi görüşürüz. Ne haber abiler?
İyi. Hayrola? Nerelerdesin?
Ha şey, araba ufak bir arıza yaptı da onunla uğraştık. Ama çok önemli bir şey değil.
İyi.
Araba.
Araba.
Ya oradan bizi bulurlarsa? Onu oradan almak lazım. Onu oradan almak lazım. Hadi eyvallah.
Onu şey yapalım. Tanıştırayım yatırımcımız.
Afiyet olsun.
Şimdi fıtık var.
Ateş!
Ben o belizi almayacağımı söyledim sana.
Ateş, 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 ateş. Ya Allah aşkına. Neredesiniz siz? Bizimkiler nerede? Karın, kardeşim de alıp nereye gitti? Yemin ediyorum tek başıma dükkanda yapamıyorum ben. Gözünü seveyim 2 dakika yardım et.
Süheyla'cığım, bak ben çok isterdim yardımcı olmak ama benim acil bir işim var.
Ha tabii çünkü acil bir durum oldu mu hepinizin işi var. Kız sen gel. Sen gel yardım et Allah aşkına bak sonra yorulursan sana kahve de yaparım kaynatırız iki ha.
Çok güzel olurdu ama benim de...
Tamam yorma sen kendini senin de işin var ama bak o karın dönsün kardeşimi getirsin ben onlara nasıl bir hesap soracağım var ya yani.
Onlar kahve makinesi paf diye bir patladı yandı.
Kahve makinesi yandı.
Ha.
Yani bütün olay o mu yani? Herkes bir anda toz oldu ortadan.
Yok ondan değil, lastik patladı.
Araba bozuldu.
Yani lastik patladı. Hepiniz ayrı lastik parçası gibi dağıldınız mı yani? Ne oldu?
Süheyla'cığım acaba boş mu versek bu detayları? Ha? Bizim çok acelemiz var. Sen bizi hiç oyalamasan biz gitsek. Nasıl?
Bir de esiyor.
Mesela ben gittim bile.
Ben ama gelirim gerçi.
Kaç kaç ya kaç. Alışığım ben. Anında gidin yanımdan. <laughs> Benim de kaçıp gidesim var artık.
Söyle abla.
Heh.
3 sarma siparişi daha geldi.
Tamam ben hazırlarım.
Şunları da 3 numaraya götürür müsün? Ya babiş hazırlamasını hazırlarsın ama yani canımız çıktı ya.
Ya sen Demir'i aramadın mı hala?
Aradım aradım ama açmıyor şu telefonunu. Var ya ben onun hesabını fena soracağım ona.
Ya annenler nerede peki? Daha 4 porsiyon mantı var ya.
Babaannemle evde poğaça yapıyorlar.
Abla 2 Türk kahvesi daha.
İki mi?
Aynen. Ya Şuayb abi neredesin ya?
Ay var ya herkes çil yavrusu gibi dağıldı ama bak aha da buraya yazıyorum ben bunların hesabını tek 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 soracağım onlardan.
Kızım Allah aşkına git çağır şu annenleri ya. Poğaçanın sırası mı şimdi? Gelsinler hadi.
Tamam babiş tamam. Ay. Ay.
Serdar oğlum şunları da götür bir ara ya. Masa 2.
Kız! Eşek göz! Eşek mi? Hani güzel, kocaman eşek gibi. O anlamda güzel olur ya onun gözleri. Bak biraz önce ateşte seni de kaçırdım. Allah aşkına seni bulmuşken gel yardım et bana ya.
Süheyla'cığım demin de söyledin ama yani ben ne anlarım kafeden, kekten, börekten, zaten işim var. Tıp okuyorum ben ya.
Aa sen tıp okuyorsun. Ya bildiğimiz tıp, dümdüz tıp.
Ha?
Anam niye benim haberim yok böyle bir şeyden ya?
Vallahi bilmiyorum, bir yerlere koydum. Orada olabilir, oraya bak sen.
Hiç söylemiyorsun.
Ne bileyim, niye şaşırdın?
Senin tip de hiç tıp gibi vermiyor bana.
Ha.
Ah anne neredesin?
Nerede işler ne oldu?
Seni mantıcıdan bekliyorlar. Hadi koş koş, babam bekliyor. Koş, mantı sar, mantı sarılmaz yapılır. Babaanne ya.
Ha.
Evimizde doktor varmış, haberimiz yokmuş babaanne.
Doktor mu?
Okuyorum hala.
Ha, ben gözleri felfecir okuyor derken o tıp okuyormuş demek ki.
Ay zaten var ya bu kızın akıllı olduğu belliydi. Ötekine hiç benzemiyor. Gözler bayağı böyle fıldır fıldır.
Evet, evet.
Değil mi? Kuzenimi görmeniz bittiyse ben müsaadenizi isterim.
Aa, o zaman Doktor Şirin, Doktor Şirin kafeye bekleniyorsunuz. <laughs> Espri nasıl? Çok o kadar.
Söyle, bizim aileye şöyle doktor bir gelin yakışmaz mı ha?
Heh. Ha öyle diyorsun yani.
Pek de güzel kız ayol, çıtı pıtı.
Gözleri bir doktora mı gitsek babaanneme?
Ha?
Şup! Şufim! Allah aşkına eve geldim seni aramak için yoksun ya.
Ne yapıyorsun?
Neredesin?
İşim vardı.
Ne işin var? Bizim işimiz burada dükkanda hayatım.
O kayınçonun işi. Ben kendi işimin peşindeyim.
Aa, bizim ailede öyle ayrı gayrı var mı damat? Sen yürü bakayım şöyle benimle içeri doğru. Hadi düş önüme.
Ama benim
Yürü. Sen dükkana hadi. Yürü bakayım Şuayip.
Bak yemin ediyorum çekip gidesim var ya, inanmıyorsunuz.
Ya gerçek aşksan?